Merhabalar efendim. Şimdi gördüğünüz üzere Kilyos'ta Binicilik Kulübü'ndeyiz. Peki biz niye buradayız? Tabii biz Türkler için çok tarihten beri günümüze gelen bizim için çok önemli bir spor dalı. Şimdi bize bu bağın tarihteki hikayesini, günümüzdeki önemini, e, her şeyini anlatacak sevgili Sadık Akkaya. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle başlayalım o zaman. E, Türklerin e, tarih sayfasına girişi ok, yay ve atla başlamıştır.
Hı hı.
Atı ilk ehlileştiren toplum Türklerdir. E, Metehan Asya'daki Hun devletlerini bir araya topladığında ok, yay ve e, at kullanan kavimleri bir araya topladım demiştir. Ve bunlar Hun oldular demiştir. Ve Türklerin İslamiyet'i seçmesinde okçuluğun ve atçılığın peygamber sünneti olmasıyla beraber e, İslamiyet'i seçen Türkler buna daha da çok sahip çıkmışlardır. Ve bu bizim daha da anlamlı kazanmış bir vaziyettedir. on dokuzuncu yüzyıldan sonra unutulmuş olsa da ülkemizde yaklaşık bir on on beş senedir biz aktif halde bu işi canlandırmaya çalışıyoruz. Sevenler çok. Atı seven zaten çok.
Evet.
Çok güzel bir spor. E, atın binicilik için fiziksel olarak çok endikasyonları var. Fiziksel denge, e, hakimiyet, okla, yayla, atla bunların hepsi bir araya geldiği zaman bambaşka bir spor oluyor ve gerçekten çok değişik bir spor ve şöyle bir e, sizi fabrika ayarlarına geri döndürüyor diyelim. Atın terapi özelliği de çok başka. E, Yunanca'da e, hipo at demek. Bu terapiyle birleşip günümüze kadar gelmiş hipoterapi diye. Osmanlı'da da e, terapi akıl hastanelerinde falan atlara mesela insanlara tımar yaptırmışlardır. Bu yüzden tımarhane diye geçmektedir bu. Yani atın faydası çok.
Bunu herkes yapabiliyor değil mi?
Herkes yapabiliyor, evet.
Peki bunun belli bir öğrenme süresi var mı?
Öğrenme süresi var tabii.
Ne kadar da?
Her şeyde olduğu gibi. Yani insanın becerisine ve e, kabiliyetine bağlı bir spor. Yani üç derste de öğrenilebiliyor, beş derste de öğrenilebiliyor. Ee, burada derslerde öğrendikten sonra, ileri eğitim aldıktan sonra arazi ve sahile çıkabiliyoruz. yedi sekiz kilometrelik bir kumsalda at koşturabiliyoruz.
Wow.
Belgrad ormanlarında, evet İstanbul'un içinde Belgrad ormanlarında at binebiliyoruz.
Hı hı.
Atlarla gezerken geyikleri, karacaları görebiliyorsunuz. Çok farklı oluyor, güzel oluyor.
Peki mesela atların özellikleri var. İşte bordolarına bir isim takıyorlar. Ben tam şimdi yanlış konuşmak istemiyorum.
İsimleri var tabii. Atların renklerine don diyoruz.
Don. Hı hı.
Evet, dorusu var, beyazı var, kırı var.
Böyle değişik renkleri var. Bizim kullandığımız atlar genelde Arap atlarıdır. Onun haricinde İngiliz atları, yarış olarak kullanılan atlar vardır. Ama tabii ki şöyle de bir durum vardır. Osmanlı'nın hediye ettiği, İngilizlere hediye ettiği bir at şu anda e, İngiliz soy kütüğünde en grand grandfather bölümünde Beverly Türk olarak geçer.
Büyük büyük dedelerinin ismi.
De, tabii, tabii. Büyük büyük dedelerin en baştaki, yani kafadaki aygır olan at Beverly Türk'tür.
Hı hı.
Bu Osmanlı tarafından hediye edilmiş bir attır. Ve bu at saraya gittiği zaman kral, e, bu at krallığın atı değil, atların kralıdır demiştir. Gerçekten atçılıkta yani çok iyi bir noktadan bu yerlere geldik diyelim. Şu anda daha da sahip çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü unutulmuş bir spordu bizim açımızdan. Geleneksel atçılık ve okçuluk. E biz burada daha aktif hale getirip insanlarla buluşturmaya çalışıyoruz.
Ben şöyle bir şey duymuştum. Aynı zamanda bir duruş bozukluğunu da tedavi eden bir şey.
Tabii ki, tabii ki aynı.
Hani atıyorum mesela bel fıtığı olan...
Kas gelişimi, duruş bozukluğu, şöyle müşterilerimizden duyduğumuz oluyor. Prostat için doktor beni at binmeye yönlendirdi diyenler oluyor.
Gerçekten mi?
Evet, birçok şeye faydası olan mübarek bir hayvan diyelim.
Ya hak!